Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Ozan Diken. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geride bıraktığımız haftanın borçlanma araçları ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. on dört Şubat haftası borçlanma araçları birincil piyasada ne çok yoğun ne de sakin bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda bankalar tarafından ihraç yapılmadığını ve banka dışı finans sektörü kurumlarının ihraçlarının yine üç dört ay vadelerde yoğunlaştığını gördük. Banka harici finans sektörü kurumlarından bazıları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda bir önceki hafta yüzde on dokuz yetmiş beş yıllık basit faiz oranıyla doksan bir gün vadeli ihracını yaklaşık yüz doksan altı milyon lira ile tamamlayan Nurol Yatırım, geçtiğimiz hafta yüzde on dokuz yıllık basit faiz oranıyla doksan sekiz gün vadeli ihracını yüz elli milyon lira olarak sonuçlandırdı. Yine bir önceki hafta yüzde on dokuz yirmi beş yıllık basit faiz oranıyla yüz yedi gün vadeli ihracını yaklaşık üç yüz kırk milyon lira ile tamamlayan Yapı Kredi Yatırım, geçtiğimiz hafta yüzde on sekiz yirmi beş yıllık basit faiz oranıyla yüz on sekiz gün vadeli ihracını iki yüz elli sekiz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bir önceki hafta yüzde on dokuz yirmi beş yıllık basit faiz oranıyla yüz bir gün vadeli ihracını iki yüz milyon lira ile tamamlayan İş Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta yüzde on sekiz yirmi beş yıllık basit faiz oranıyla yüz yedi gün vadeli ihracını iki yüz elli, aynı oranla iki gün arayla takası gerçekleşen yüz yirmi gün vadeli diğer ihracını ise yüz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Phillip Capital yüzde yirmi dört yıllık basit faiz oranıyla elli dokuz gün vadeli ihracını yaklaşık altmış milyon lirayla sonuçlandırdı. Ve yine bir önceki hafta yüzde on sekiz doksan beş yıllık basit faiz oranıyla doksan yedi gün vadeli ihracını yaklaşık yetmiş milyon lira ile tamamlayan Q N B Finans finansal kiralama, geçtiğimiz hafta yüzde yirmi üç yıllık basit faiz oranıyla bir yıl vadeli ihracını yaklaşık altmış milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Nurol Yatırım'ın bir milyar dört yüz milyon, Yapı Kredi Yatırım'ın bir milyar iki yüz milyon, İş Finansal Kiralamanın bir milyar beş yüz milyon, Phillip Capital'in üç yüz milyon ve Q N B Finans Finansal Kiralamanın bir milyar yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Reel sektör ihraçlarına gelince Opet Petrolcülük iki yıl vadeli üç ayda bir değişken kuponlu gösterge dips üzerine yüz elli baz puan ek getirili tahvil ihracını iki yüz yetmiş milyon lira, Hektaş Ticaret ise yüzde on dokuz on beş yıllık basit faiz oranıyla doksan bir gün vadeli ihracını yüz milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Opet'in yaklaşık bir milyar, Hektaş'ın ise yüz milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihli duyurusunda politika faizi olan bir haftalık repo faiz oranını yüzde on dört düzeyinde sabit tutma kararını açıkladı. Borçlanma araçları birinci piyasadaki olumlu hava hala devam ediyor. Geride bıraktığımız haftalarda üç aya yoğunlaşmış vadelerin uzamaya başladığını görüyoruz. Bir diğer yandan da bankalar harici finans sektörü kurumlarının ihraçlarının oranlarının düştüğünü ve piyasada alıcı da bulabildiğini görüyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.